Ee, yirmi iki ve yirmi altı sorular. Tevakka'al meclisul es-sakafiyyul britaniyyu fi dirasetin lehu. Evet, tevakka arkadaşlar bekledi. Hmm, İngiliz Kültür Konseyi bir araştırmasında, incelemesinde bekledi. Umdu. Neyi umdu, bekledi? Ee, en tahtellel lugatul arabiyyetu el martebete saniyete. Arap dilinin ikinci sırayı işgal etmesini bekledi. Ba'del lugatil ispaniyeti, İspanyolcadan sonra fi gaimeti ehemmil lugatil müstahdemeti, kullanılan en önemli diller listesinde. Fi Britanya, İngiltere'de hilale işrine amen, yirmi yıl içerisinde. Ve tehussu ed-dirasetu, bu araştırma teşvik ediyor. Ne ister? Ala ister. Bakın burada alası var. Hasse ala, teşvik etmek. Kimleri teşvik ediyor? El medarise, okulları vel camiati el Britaniyete, okulları ve İngiliz üniversitelerini teşvik ediyor. Neye? Ala e, yirmi ikide ne var hocalarım? Mastar var. Mastar var. Sonra mastar mastara muzaf olmuş. Tedrisil lugati ehemmiyeten hassaten. Bu ehemmiye arkadaşlar burada mef'ulü bih olmak zorunda. Demek ki şuradaki şu mastarın mef'ulü bihi. Dillere özel bir önem, pardon, dillerin e, öğretilmesine, tedrisine, öğretilmesine özel bir önem, önem, önem ne yaptırır arkadaşlar? Önem verilir. Önem vermek. Hocalarım bu bir zor bir soru. Çünkü burada biraz da şey bilmek lazım. Sarf iyi bilmek lazım. Evla, yuli, ilaen vermek demek. İka sebep olmak. İnşaat şiir okumak. İha evhanın e, mastarıdır. Hani vahyetmek yani telkin etmek. İrsat gözet, e, hazırlamak. Rasat, rasada yarsudu e, gözetlemek ama arsada yursidu hazırlamak. Burada önem vermek arkadaşlar evla fiilinde var. Ala ila'i tedrisi diye. Ve min beyniha el arabiyyetu ve bu diller arasında Arapça bulunmakla birlikte. Ve hasbel ma'lumati, bu bilgilere göre fe inne huruca Britaniye, İngiltere'nin çıkması minel ittihadil urubiyyi gariben, yakın zamanda Avrupa Birliği'nden çıkıyor olması seyehtimu Arkadaşlar e, hateme e, ifadesi de hocalarım <coughs> e, ecbera ile aynı manada zorunlu kılacak. İngiltere'nin yakın zamanda Avrupa Birliği'nden çıkıyor olması, çıkacak olması seyahtimu zorunlu kılacak. Neyi? El bahse an esvakin cedidetin. Yeni pazarlar araştırmayı. Yani hatamenin arkadaşlar hangi harfi cerle kullanıldığını söylüyor. Hani dedim ya ecbera ile ecbera nasıl ki ala isterse, bunu eğer aklınıza gelmezse kıyaslarsınız hocalarım. Ecbera ala olduğuna göre o zaman hateme fiili de arkadaşlar ne yapar? Zorunlu kılmak, mecbur etmek anlamında ala ister. Ve lidâlike bundan dolayı asbahal va'yu bilinç oldu vel maharatu devliyetu uluslararası yetenekler ve bilinç oldu. Kel gudrati e, alet tevasuli ma'an nasi İnsanlarla iletişim kurma yeteneği. Şimdi asbahanın hocalarım e, ta haberi eksera ehemmiyeten kısmı. Evet. Ala müstevel alemi. Dünya çapında insanlarla haberleşme yeteneği gibi e, bilinç ve uluslararası yetenekler oldu. Bilgatin gayril İngiliziyeti. İngilizce dışında bir dille dünya çapında insanlarla iletişim kurmak. Ne oldu? Ekser ehemmiyeten daha önemli hale geldi. Min eyyi vaktin mada. Geçmiş olan, daha önce geçen e, hiçbir dönemde olmadığı kadar. Ve tuvacihül memleketül müttehidetu Birleşik Krallık haliyen günümüzde karşılaşıyor. Aczen bir acziyetle, yetersizlikle fi icadi kefaatin beşeriyetin e, mahiratin fil lugati dilde yetenekli e, kişisel hmm, evet kef, kefaat yeterlilikleri bulmada, yani kalifiye elemanları bulmada bir acziyet yaşıyor. Şimdi yirmi dörde baktık arkadaşlar. E, Ba'dal vazaif bazı vazifeleri. yirmi dört hemen yanında, çok güzel. Bazı vazifeler ne olur arkadaşlar? Teradda, teteradda düşüyor. Bazı vazifeleri düşüyor. Olmaz. Zaten bu teteradda mef'ul almaz. Hmm. Teteehhelu ehil hale gelmek, yani uzmanlaşmak. Bazı vazifeleri uzmanlaşmak olmaz herhalde. Teterabba eğitim almak, yetişmek olmaz. Tetemaselu benzeşmek olmaz. Tetevella ba'dal vazaifi bazı görevleri yerine getirmek, üstlenmek.
Yani vazifeyi görürseniz hocalarım zaten vazifeyi ne yapmak? Üstlenmek ya da görevi yerine getirmek. Umar radıyallahu anhu tevellel hilafete ba'de Ebi Bekir'in. Tevellel hilafete, halifeliği üstlendi. Görevini üstlendi. Yani şu vazaif kelimesi bile hocalarım çok metin okursanız tevellayı gerektirdiğini bilmeniz lazım. Diğerleri hepsi kandırmaca. Nasıl yetenekler? Ee, nasıl yetenekler? Şu kefaate gidebilir. Tetevalla üstlenen, yerine getiren ba'dal vazaifi bazı görevleri. Ve mimma keşefet anhu dirasetu araştırmanın ortaya koyduğu, bulduğu şeylerdendir. Enne sülüseyil Britaniyyine İngilizlerin üçte ikisinin, fakat sadece üçte ikisinin yestati'une icra'e muhadesetin basitatin bilugatin uhra başka bir dille basit bir konuşma yapabildiklerini ortaya koyuyor. yirmi beşe bakalım arkadaşlar. yirmi beşte bir e, zarf olayı var. E, işte öncesine bakalım tekrar arkadaşlar. Ne dedi? Dedi ki yine araştırma ortaya koymuştur ki İngilizlerin üçte ikisi, sadece üçte ikisi e, yani İngilizce dışında başka bir dille basit bir konuşmayı yapabiliyorlarmış. E, yuvacihu taallumul lugati fil medarisil Britaniyyeti zurufen sa'beten. İngiliz okullarında dil öğrenmek zor şartlarla yüzleşiyor. Yüz, yüzleşiyor iken. Manayı bakın tekrar toplayalım arkadaşlar. Ee, İngiliz okullarında dil öğrenimi zor şartlarla karşı karşıya kalıyor iken İngilizlerin sadece üçte ikisi başka bir dille basit bir konuşma yapabiliyorlar. Yani kıyas isteyen bir ifade, kıyas istediği için de beynemayı seçtik arkadaşlar. Ehemmu hamsi lugatin en önemli beş dil tahtacu ileyhel memleketul muttahidetu Birleşik Krallığın ihtiyaç duyduğu en önemli beş dil ba'de hurucu Britanya minel ittihadil Urubiyyi İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkmasından sonra e, ihtiyaç duyduğu en önemli beş dil hiye şunlardır. El-lugatul İspaniyetu ve Siniyetu vel Fransiyyetu vel Arabiyyetu vel Elmaniyetu. Tercüme etmiyorum, belli zaten. Emmel ahacatul cedidetu. Ancak yeni ihtiyaçlar lil memleketil muttahideti Birleşik Krallığın yeni ihtiyaçlarına gelince fehiye bunlar ba'de huruciha minel ittihadi birlikten çıktıktan sonra bunlar yani bu ihtiyaçlar setekûnu olacak bihacetin ila ted'imi. Ted'im desteklemek. Şuna desteklemeye muhtaç olacak, ihtiyaç duyacak. yirmi altı arkadaşlar bakın şurada yirmi altı. Ee, ne var hocalarım?
Tecazup mastar, devafi etkenler, faktörler, sebepler anlamında çoğul isim, revasıh kökleşmiş şeyler, menasıp makamlar, evasır, e, evasır kelimesi arkadaşlar bağlar anlamında, ilişkiler, bağlar. Asiratun evasiru, bunu ezberleyelim, önemli bir kelimedir hocalarım. Bağlar, ilişkiler. Bakalım şimdi. Ted'im desteklemekti. Neye ihtiyaç duyan? İlâ ted'imi nokta nokta alâgâtiha ticariyeti ve siyahiyeti ve diplomasiyeti. Ticari, turistik ve diplomatik ilişkilerini, ilişkilerinin neyini destekleyen, ilişkilerinin bağlarını, değil mi? İrtibatlarını, bağlarını D şıkkı arkadaşlar doğru. Diğerlerini söylemiştim zaten. Te, tecazup karşılıklı birbirini çekmek demek, hiç olmaz bu. Devafi nedenler, faktörler, revasıh kökleşmiş şeyler, menasıp makamlar, mevkiler. Mansıp, ma menasıp. Hmm. Bu arkadaşlar şey var. Lütfi Boşnak isimli şeyden de bakabilirsiniz. Bu manasıp kelimesini kullandığı bir şarkısı var. Lütfi Boşnak isimli bir Arap şarkıcı, sanatçı. Diyor ki: "Huzul menasib vel mekasib." Tüm makamları ve karları siz alın. Lakin hallu liyel vatan. Fakat vatanla beni baş başa bırakın diye böyle bir şarkısı var. Onu bir izlemenizi tavsiye ederim. Ağlıyor onu söylerken. Ve fi kulli mecalin, ve her bir alanda, ma'a duvelin harice Avrupa. Avrupa dışındaki diğer devletlerle her bir alanda ticari, turistik, diplomatik ilişkileri, bağlarını desteklemeye ihtiyaç duyacak. Ve ma'a duvelin, ve başka ülkelerle, nasıl ülkeler? Tetehaddesu lugatin muhtelifeten. Çeşitli dilleri konuşan diğer ülkelerle şu şu ilişkileri kurmaya, e, kurulmasına destek sağlayan. Peki hocalarım, sorumuz varsa soralım arkadaşlar. yirmi altıya geldik. Allah'a hamdolsun. Eskişehir'e ulaştık yani. Ee, ben yine her zaman söylüyorum hocalarım, yine söyleyeceğim. Kelime bilginizi çok hızlı, dağarcığınızı geliştirin. Son bir hafta kaldı sınava. Son bir haftada yapacağınız depar çok çok önemli. Aşırı önemli. Dolayısıyla bol metin okuyun. Bizim metinleri de tekrar edin e, soru çözümlerindeki. Ve hani şu kelime önemli işte asiratun evasır dediysem arkadaşlar bunları ezberleyin ve tekrar edin mutlaka. Harfi cerli kullanımları eğer önemsiyorsanız zaten ilk yirmi altının on tanesini yaparsınız. Harfi cerden on tane gider. İşte ismi me mevsullerden gördüğünüz üç dört tane gider. Yaparsınız yani bunları. Sıfat mevsuftan birkaç tane yaparsınız.
Hızlı okuyun, hızlı anlamaya çalışın. Zamanı iyi kullanın. Bunun için bol kelime ezberi, bol kelime ezberi için de mutlaka bol metin okumak internetten. Eski metinler değil, yeni metinler okumanızı tavsiye ediyorum.